Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalına mutlu mutlu ben kocaman Morfil ile birlikte hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız çok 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 iyiyim arkadaşlar. Pörtlek gözlerim nasıl? Mükemmel gözüküyor değil mi? Bugün sizlerle çok özel, çok güzel bir oyun oynayacağız. Hadi tahminlerinizi alayım. Ne oynayabiliriz acaba? Red Bull?
Hayır.
Siren Kafa?
Hayır.
Hello Neighbor!
Evet.
Aynen öyle arkadaşlar. Hello Neighbor'ın mobil taklidini bulduk ve şimdi de onu oynayacağız. Tabii ki sinirli komşumuza yakalanmamaya çalışacağız. Hadi oyunumuza geçiyoruz. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane ev var burada. Evin içerisine gireceğiz ve sinirli komşuyu daha çok sinirlendirmeye çalışacağız.
Hadi o zaman oyuna başlıyoruz.
Ve başlıyoruz arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi sinirli komşu tam da karşımızda. Evimiz de burası. Şu köşe şu anda benim çıktığım kapı. Benim orası kaçma alanım arkadaşlar. Hello Neighbor'dan kaçmam gerekiyor. İşte gördüğünüz gibi kaçtım ve saklandım. Şimdi yakalayamayacaklar beni. Çünkü orası benim özel alanım. Bakalım nereye geçiyorum. Bir tane masa geldi önüme. Hala ne köpek var biliyor musunuz arkadaşlar? Hello Neighbor'ın bir tane köpeği var. İşte geliyor. Geliyor. Eyvah, yakalandım arkadaşlar. Bam güm bam güm bana girişti ya. Tüh. Ve oyunumuza tekrar başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırmızı maskemle orada öyle bekliyorum arkadaşlar. Dışarı çıkmam ve Hello Neighbor'a yakalanmadan bir yerleri karıştırmam gerekiyor. Sarı halının üzerinden geçiyorum. Tekrar kaçıyorum. Bu oyuna kaçıyorum. İşte kapıyı açtım. Masanın üzerinde bir şey var. Ondan yedim. Tekrar yuvama geçtim. Tekrar kapıyı açıyorum. Eyvah! Kırmızı alan geliyor. Kaç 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 kaç. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın Hello Neighbor burada. Herhalde o onun yemeği. Ha, içeceğiymiş arkadaşlar. Tüh. Demek ki biz ona bir tane kötü bir şey karıştırdık ve onu içemedi arkadaşlar. Beklemeye devam ediyoruz. Bakalım şimdiki görevimiz, şurada sebze gözüküyor. Sebze mi o?
Hayır.
Hello Neighbor çıktı. Orada da bir tane görev verdiler bize. Tekrar yerimize geri geçiyoruz. Sessiz adımlarla yavaş yavaş.
İşte Hello Neighbor'ın kitaplığı arkadaşlar. Eyvah! Demek ki biz ona bir tane böcek koymuşuz. Hello Neighbor'ı bayılttık arkadaşlar. Ve işte sevinçten konfetiler patlatıyoruz. 3 tane de yıldız almışız arkadaşlar. 5950 de altınımız var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 14. level'a geldik. Aa, bizim bir tane
Tavşanımız oldu.
tavşanımız oldu arkadaşlar. Oyun bize bir tane tavşan verdi. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Acaba görevimiz ne olacak? Sandalyenin arkasından dolandık. Tavşanımız da bizimle birlikte geziyor. Orada da bir tane masa var. Ben gidiyorum. Tavşan peşimden geliyor arkadaşlar. Eyvah! Kırmızı noktalar. Kaç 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 kaç. Evet, saklanmayı başar. Arkasından. Ha, yakalanmıyoruz arkadaşlar. Diğer odaya da geçebiliriz. Eyvah! Kırmızı noktalar gene geliyor arkadaşlar. Yakalanabiliriz her an. Yavaş. Eyvah! Yakalandık arkadaşlar. Tüh. Gördüğünüz gibi dayağı yedik. Görüyor musunuz? Bam güm bam güm. Ve arkadaşlar işte yeni karakterimizi aldık. Gördüğünüz gibi dişli bir köpek balığına benziyor. Sence neye benziyor bu?
Dinozor.
Bence de kırmızı bir kurbağa arkadaşlar. Çok ilginç bir hayvan gerçekten. İşte arkadaşlar yeni karakterle daha güçlü olduk.
Abi bu sefer de başka bir hayvanımız var.
Bu seferki hayvanımız ne?
Horoz galiba.
Bakalım. Acaba penguen mi yoksa horoz mu? Ben de tam anlayamadım arkadaşlar. Yorumlarda bize yazar mısınız? Bu hayvan sizce penguen mi yoksa horoz mu? Ya da sizce hangi hayvan? Eyvah arkadaşlar, köpek orada takıldı kaldı. Peşimizden geliyor. Saklandık ve tekrar bizi bulamadılar arkadaşlar. Bakalım şimdi ne suç işledik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi musluğu bozmuşuz. Hello Neighbor dişlerini fırçalamaya çalışırken musluk üzerine fışkırdı. Biz de amma yaramazız ha arkadaşlar. Eyvah! Bu arada sohbete daldık ve çok kötü bam bam yedik.
Bu sadece gösteriyor.
Arkadaşlar bu sefer de kulaklığımızı taktık. Mavi bir tane de şapkamız var. Hello Neighbor bu arada çorba kaynatıyor. Karnı acıkmış. Onun yanında müzik çalıyoruz ve maalesef geldiğini duyamadık. Bam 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 yumrukları yiyoruz arkadaşlar.
Köpek de bize havlıyor.
Ve oyuna tekrar başlıyoruz arkadaşlar. Eyvah! Tüh! Zor kaçtık arkadaşlar ve yakalanmadık. Müzik dinlediğimiz için galiba Hello Neighbor'ın sesini duyamıyoruz arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Tüh! Kaçamadık arkadaşlar. Yine yakalandık. Bizi izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Bizde kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.